Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizler için kereviz çorbası tarifi hazırladım. Yapımına geçelim. Birer yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağı tencereye aldım. Tereyağı eriyince üzerine bir yemek kaşığı un ekledim. Unun kokusu çıkıncaya kadar ve rengi hafif değişinceye kadar kavurdum.
Birer adet patates, soğan, kerevizi ve iki diş büyük boy sarımsağı ekledim.
Beraber onları da kavurdum ve üzerine istediğim kadar sıcak su ekledim. Sıcak sudan sonra tuzunu da ekleyip kapağını kapayıp pişmeye bıraktım. Su miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çorbam pişti. Blenderlayıp sunuma hazırladım. Farklı çorba tarifi arayışında olanlara tavsiye ederim. Ayrıca bebekler için de iyi bir alternatif olabilir. Ben kendi bebeğime de hazırlıyorum. Sunum esnasında üzerine biraz pul biber ekledim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.